Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle bana gelen Eko Atölye'nin ürünlerini inceleyeceğiz. Şunu söylemeliyim ki neredeyse aynı ürünler geldi ama sadece bu minik aşık cüce farklı. Ama ben buna Sevgi Pıtırcığı ismini vermek istiyorum. Çünkü çok tatlı bir kalp tutuyor elinde. Hadi gelin diğerlerini de alalım. Sizler için inceleyeceğim. Belki sizlerde yoktur. Ama bunların hepsi bende zaten vardı. Şu lüks askılı fener. Bu bende var ama ben bunu kullanmayı unutuyorum ya. Sonra keşke diyorum her seferinde hani bunun bende olduğunu görünce keşke bunu kullansaydım falan yapıyorum. Evet, hadi gelin şu şömineyi göstereyim. Arkadaşım. Nereye koyduk şömineyi? Şuraya koy. Şimdi şömine güzel. Bakın şurada falan böyle içinde karoları görüyor musunuz? Güzel bence. İçine de balık sırtı karo döşenmiş. Şömine bayağı iyi. Güzel yani, ben beğendim. Klasik bir şömine. Benden geçer not alır. Şimdi lüks ayraç. Şimdi bu ayraçların ne işe yaradığını tek bilmiyorum. Ben ev yapanların bazılarını görünce böyle evlerin odaların arasına falan koymuşlar ama benim için kalabalıktan başka bir şey değil ama bu ayraçlarla bir ev yapmayı planlıyorum ya. Yine de siz ayraçlarla ev yapanlar varsa bana Instagram'dan atmayı unutmasınlar. Değişik geliyor, bilmiyorum ya. Aslında bu yemek masasının oraya falan olur ama bana değişik geliyor işte dediğim gibi. Tavan lambası çok güzel bence. Çok şirin. Şu rengi harikaymış. Bu odama tam uyar. O yüzden bunu burada bakıyorum. Minik aşk cücesi. Gel seni bahçeye götürelim. Sevgi pıtırcığı diyorum ben sana. Dur şuraya koyalım. Şöyle. Çok şirin. Sakalları ve saçları pembe. Çok tatlı. Bence çok beğendim. Keşke bunun animasyonu olsa ama kalbi falan bize veriyor gibi bir animasyon olsa. Konuş diyor. Suluyoruz. Hiçbir animasyon yok. Yine de ben size animasyonu göstermek için açtım. İşte böyle bana gelen ürünler. Size nasıl ürünler geldi? Ya da bana gelen ürünleri beğendiniz mi? Aşağıda yorumlar kısmında benimle buluşmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve videomu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.